Geldi.
Bir yere kadar.
Gitti, geldi.
Şey var ya, yaprak var, tüy var.
Ve takalım, gelin bakalım. Aa, boynundakiyle birmiş. Sadece try yapıyoruz şu anda. Şu anda gördüğünüz gibi fuarın yine en ilgi çekici şeylerinden birine görmüşsünüz. <laughs> Bana niye her şey böyle üstüme üstüme geliyor? Ben mi çağırıyorum acaba? Ne kadarmış bu amaç? Arkadaşlar, bunun hepsi tane tane yapılmış. Bakar mısınız? Öyle kolay şeyler değil bunlar. 166 bin. Ne kadar oluyor? 1 milyon 600 bin.
Aynen, 2 milyon dirheme yakın.
2 milyon. Geçen de bu kaç kilo?
2 milyon TL'ye yakın. 356, 356 gram.